Bebek gibi sesler çıkarma koca bebe.
Başladı mı maç?
Başlamak üzere bak.
Arkadaşlar var ya ben bir güzel oynuyorum. Üf, bu Ege'yi tokatlarım.
Ya bir git ya.
Bu Ege'yi gözlerim kapalı yenerim ben.
Sana ne? Yap.
Yaparım lan. Seni döverim he, çok kaşınma.
Tamam.
Bak çocuk kaşınma döverim.
Döv. Hadi cesaretin varsa. Oo! Vurmasana. Oğlum zaten.
Vuracağım. Bir yandan da maç oynayacağım.
<laughs> Yap.
Maç sonu görürsün Ege sen. Orban. Orban'dan Bellingham.
Depol.
Bellingham'dan Mbappe Götze.
Orban. Orban. Orban topu alamadı.
Haaland.
Nesta. Nesta'dan. Nesta da alamadı.
Haaland'dan mükemmel çalımlar. Vurdu, gol oldu ama olmadı. Götze, Götze vur artık şu topu Götze. Gök gibisin Götze.
Pas verdim. Depo. Depo. Hadi.
Paul'dan mükemmel bir pas geldi. Orban. Orban topun önünü kesemedi. Orban. Haaland'ın önünü kesemediler. Offside.
Oğlum kimden offside? Benden.
Sen yaptın oğlum.
Oğlum ya.
Offside arkadaşlar. Bu arada maç sonu iyi dinleyin, Ege'yi döveceğim.
Ya bir git ya.
Palmer. Palmer'den gökkuşağı Haaland'a.
Rodri. Ben de gökkuşağı yaptım maçın başında. Yaptım ha, fark ettin değil mi?
Hayır.
Şapşik.
Bir gökkuşağı daha pas olmadı.
Aa! Pas pas. Hadi. Hadi. Carvajal hadi. Pas ver. Pas ver adam. Veerman. Veerman. What the? Rodriguez miydi neydi adını unuttum. Salah. <laughs>
O nasıl bir pas?
Uzaklaştırdık.
Uuu salak.
Top gitti. Ha ben.
Şa şa motherfucker. Ananı ananı ananı.
<laughs> O bir iyi pas vermedim mi? Haaland! Haaland! Koş!
Haaland Orban'a topu kaptırdı. Orban, Kanjumagı, Kanjumagı, Bellingham, Mbappe nereye attın Mbappe?
Orban! Nesta! Nesta vurdu! Carvajal da! Carvajal! De Paul!
Götze, Götze ikili geliyorlar.
Haaland! Haaland mı lan o?
Evet.
Haaland pas verdi.
Ay çok iyi. Penaltı.
Dur.
Ha offside, offside'miş arkadaşlar.
Kimde?
Senden.
Ne alaka bende?
Şa motherfucker, alala alala a a.
Oğlum orada şuta basmadı.
Oğlum şuta basman gerekmiyor. Pas verdin ya. Arkadaşlar ilk yarı 0-0 bitmiş olabilir ama ve lakin öbür yarı Ege'nin içinden geçeceğim ve sonunda Ege'yi döveceğim.
Ya. Ben seni.
Hatta şu anda dövüyorum.
<laughs> Ben de vurayım.
Kung Fu Panda.
Evet öyleyim.
Dombilisin.
<laughs> Kung Fu Panda sen
Arkadaşlar şu anda Ege'nin mallığı yüzünden topu dışarı çıkardık.
saçma. <laughs> Bile bile yaptım. <laughs>
Hop aldık topu Götze.
Götze Zort gibi topu kaptırdı.
Sen de kap. Haaland zort gibi topu kaptırdı.
Çünkü daha yeni başlıyorum. Yaşa.
Götze'den mükemmel bir çalım.
Yaşlı.
Haaland.
Carvajal! Carvajal ilerliyordu. Topu alamadı. Carvajal!
Tamam.
Telefonu istiyor baban.
Tamam beklesin az.
Evet çünkü şurada YouTube videosu çekmek.
Götze ve gol! Gol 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 sayın seyirciler.
Gülme komşuna gelir başına.
1-0. Götze'den mükemmel bir gol.
Çünkü poposu büyükmüş. Ha.
Ezik Ege gol atamadı. Ben hala baba proyum. Götze yine topu çaldı. Götze kaptırdı topu.
<laughs> Salah! Salah ilerliyordu.
Kakulu'ya topu kaptırdı Bellingham.
Haaland! Haaland!
Bellingham'dan mükemmel bir pas Mbappe.
Orman! Nesta!
Mbappe'nin alanda Haaland'dan Mbappe'ye ne oluyor?
Okuyamıyorum.
Ne oluyor? Maç offside.
Carvajal!
Offside.
Evet.
Evet. Canlanalım. Telefonum mikmok. Nişan aldım TikTok. Yapmadım eskop. Allah kuzen Mustafa.
Ben şu an bayağı bir boştaydı. Koş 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 koş.
No way Salah.
Vur.
Muhammed Salah.
Vur. Sen pas, sen de benim gibi pas.
Mbappe.
Mbappe topu gezdirme.
Oy, Mbappe'den mükemmel çalımlar. Haaland'a pas gelemedi. Haaland yere yapıştı Haaland. Palmer koşuyor şu anda sayın seyirciler.
Haaland'ım. Hadi Haaland'ım.
Ali, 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 Ali,
Salah. Salah ver Haaland'a. Aferin. Aferin. Orman koş. Orman. Orman yürü.
Orman topu aldı Orman.
Nesta. Nesta.
Mbappe, Haaland, Mbappe.
Orman. Orman koş. Nesta. Nesta vur.
Mbappe topu kaptırdı Mbappe.
Nesta. Oğlum ne oldu? Haaland. Haaland.
Ve maç biter arkadaşlar.
Hakkım helal.
Şimdi seni dövme sırası.
Ya bir git ya. Ya bir tamam. Ya aa. Aa aa aa. Acıyor yapma.
Watch out, watch out.
Kalk. Kalk düşeceğim, vallahi düşeceğim. Oğlum vallahi düşeceğim oğlum. Oğlum. Ya git. Aa, canım acıyor. Vallahi.
Tamam tamam, yeter arkadaşlar bu kadar.
Düştüm lan. Vallahi.
Birazcık dövdük arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça
Hayır. Son bir maçta.
Telefonu götüreyim.
Neyse.
Hoşça kalın.